Merhaba arkadaşlar, benim adım İsmail. Yanımda ha, ismini söylemeyeceğim birisi var. İkinci bölümde söyleyeceğim bu adı.
Evet. Bugün Ateş ve Su iki oynayacağız. Başlayalım.
Şey, ben seçeyim, ben seçeyim.
Tamam.
Şey, şunu.
Ama ilk, ilk bölümlerden seçme. Tamamdır.
Nasıl yapacağız?
Evet, başladık. Çok basit işte. Hadi yap.
Hı, tamam.
Ben buradan geçemiyorum. Şuraya geleceğim. Sen onu ayarlayacaksın.
Ay. Aya. Hı, arkadaşlar şu an oyun oynuyorum ben.
İsmail oraya açacaksın. Mavi şeye getireceksin.
Hı, neyi? Kafam karıştı.
Evet. Evet. Mavi şeye getireceksin. Arkasına geç.
Ya kafam çok karıştı.
Hmm. Ya artık yapsam mı?
Olmuyor ki.
Heh, azıcık daha, çok azıcık. Tamamdır. Şimdi orayı kapatacaksın tekrardan. Geç arkasına. Hı. Aa, beni arasında bıraktın. Bir daha açman <laughs> lazım. Hı. Tamamdır. Şimdi kapat. Oh, sonunda. Şimdi açman lazım.
Vay be, bu kadar mı zor? Ay pardon.
Zor değil ki. Diğer tarafa geçmen lazım. Diğer taraf.
Kafam karıştı. Bir susar mısın?
Hay senin kafana. <laughs> Hadi. Kaç saattir burada seni bekliyorum.
Hı, ne yapayım? Ayarlayamıyorum.
Hadi. Azıcık. Heh. Ama burası açılmadı. Aa, şuraya getireceksin o zaman. Şu sarı yere.
Ne? Ne? Şimdi de sarı mı?
Diğer tarafa geç. Evet, sarı, ne yapalım? Açtın az önce. Az öncekini yap. Aa, şuraya getireceksin.
Nereye? Ay şu maviye.
Arkadaşlar orayı durdurduk. Evet, hadi.
Şimdi de sarıda.
Hayır, burayı kapatacak, sarıyı açacaksın. Şurası. Burası.
Dur be.
Arka tarafa geçmen lazım. Hı. Tamamdır. Evet, azıcık. Heh.
Ay.
<laughs>
<laughs> Yine kandırdı. Anam. Yine kandırdım.
İsmail yeter, benimle oyun oynama artık, şurayı aç. Aa, Allah'ım İsmail aç şurayı.
Ay yine kandırdım. Dur bir be.
Artık açacağım. İsmail inşallah açabilir. Oh, sonunda açtı.
Evet, açtım arkadaşlar.
Oh. Tamam. Şurayı açalım. Orayı açtım. Hadi artık gel. Aa, gelme. Burayı bana ayarlayacaksın. Aferin, beni burada sıkıştırdın.
<laughs> Arkadaşlar şu an yapıyorum.
Evet, inşallah yapabilir.
Tabii inşallah.
Oh, sonunda şurayı açtı. Tamam.
Şimdi kapatacağım.
Mavi şeyi.
At. Hadi atlasana.
Sen yapıyorsun şu anda.
Sen at.
Evet, İsmail şimdi sarıyı kapatacak. Sonra da ben oradan geleceğim. Tamamdır. Şimdi atlıyoruz.
Yaptım mı arkadaşlar? Ha, yapmışım.
Evet. Sonunda ya. Ay olamaz. Yine bir tane daha kapı var. İsmail aç orayı.
Yapıyorum arkadaşlar.
Evet, İsmail şu anda açıyor.
Açıyorum.
Biraz daha. Evet, açtı.
Şimdi buradan çıkabilirim.
Tamamdır. Buradan çok dikkatli bir şekilde.
De.
Olamaz.
Yanıldı.
Baştan başlayacağız.
Başka bir oyun çekelim. Şaka şaka.
Arkadaşlar. Ve tamamdır. Tamam. Hadi artık yapacağız ya. Şuradaki şeyimi alayım.
Hmm.
Ayarlasana o kapıyı. Ben gelene kadar.
E sen gelip burayı kontrol etsene.
Ne?
Şu kapıyı açayım, sen gelip kontrol et.
Aa, bir dakika, sen git aslında. Sen niye gitmiyorsun?
Ay doğru.
Aa, ben oradayım ya. Ben oradayım. Nasıl gideceksin? Hadi İsmail. O kapıyı açar mısın bana?
Tamam. Hangi iş?
Mavisine getirip.
Ay. Ne yanlış yaptım arkadaşlar.
Ver. İnşallah yapa yapabilir bu, bu sefer. Ah, yaptı.
Dünyaya şükür.
Tamam, şimdi orayı kapat. Evet.
Şimdi yine aman ne hoş.
Ben şuraya çıkmam lazım. Ay, çıkamadım. Dur bir dakika İsmail, şimdi yapma. Oraya çıkmam lazım çünkü.
Dur orada kal bir sen.
Çıkılmıyor ki zaten. Heh. Evet, tamam. Ha.
Hmm, kandırdım.
İsmail hadi artık.
Tamam.
Oh sonunda. Tamamdır.
Yuhu.
Şimdi beni boz orayı.
Evet tamam.
Tamamdır. Tamam. Sonlarına gelmeye başladık bile. Ah. Burayı açalım.
Şimdi şimdi.
Şimdi beni aşağı götür.
Ya.
Hızlı hızlı. Yavaş orası yavaş. Heh, tamamdır. Şimdi maviye.
Ay. Atlasana sen şuradan.
Heh, tamam. Unutmuşum. Evet şimdi kapıyı açmam lazım.
Açtım.
Of kapıyı.
Ha, yanlışını açmışım.
Tamamdır. Çok dikkatli oluyorum.
Şimdi, şimdi yer değiştireceğiz.
Evet.
Arkadaşlar ben yapacağım.
Evet şimdi İsmail yapıyor.
Çünkü pek becerikli değilim de. Belki de yaparım.
Evet yaptın, aferin sana. Orada şey basılı tut. Ben şimdi açacağım orayı. Bir dakika. Evet. Aa. <laughs> Biraz kafa karıştırıcıymış. Tamamdır.
Ay. Hadi şimdi yap.
Tamam.
Hadi. Hadi.
Tamam yapıyorum, bekle. O kadar kolay değil. Seni de gördük. Evet. Bin oraya. Tamam. Ay arkadaşlar sonunda. Evet arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
İsmail'in kanalına abone olmayı unutmayın.
Ve benim kanalıma. Ve görüşürüz.